Selamun aleyküm kardeşlerim. Bugün sizlere bir bereket formülü inşallah Allahu Teala'nın izniyle <laughs> İnşallahurrahman bereket formülü paylaşacağım sizlerle. Bu e, sadece bir dua olarak düşünmeyin bunu. Bu, bu formül çok etkili. Huzur ve bereket iksiri diyebilirim kardeşlerim. Kesinlikle tavsiye ederim. İhmal etmeyin. Yani e, başlıktan da anlamışsınızdır. kırk bir tane çörek otunu e, alıyoruz ve bunların üzerine kırk bir defa Ayetel Kürsi okuyoruz. Çocuklarınızın çantasına koyun bir iki tane. Cüzdanınızda taşıyın. Bizzat ben de faydasını gördüm bunun. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifinde diyor ki, ölüm dışında hiçbir hastalık yoktur ki çörek otunda onun için deva bulunmaz. Yani anladınız değil mi? Bir tek ölüme çare bulmuyor çörek otu. Çörek otu bu kadar maddi ve manevi faydası olan, maddi ve manevi iksiri olan bir nedir? Bitkidir. Çörek otu vücudun enerjisini düzenler. Hastasın, hastalıkla kaybettiğin canlılığı hastalık atlattıktan sonra geri getirir. İbn Sina, bakın İbn Sina insan sağlığına sayısız faydası olan, negatif enerjilere karşı koruyucu etkisi olan çörek otunu diyor ki üzerinde taşıyan, İbn Sina çörek otunu üzerinde taşıyan nazara, negatif enerjilere karşı korunur. Kısmeti açılır. Bolluk bereket kanallarındaki blokajları kalkar. Allah'ın izniyle. Bu çok defa denenmiş ve çok etkilidir kardeşlerim. Ne yapacağız? Nasıl yapacağız? Cuma günü ezan ile sala arasında, yani cuma namazına yirmi dakika kala sela okundu mu? Tabi bunu yapamayanlar cuma günü sabah güneşten doğ- güneş doğduktan sonra da, sabah namazından sonra da yani yapabilirsiniz. Niyet edeceksiniz. Sonra kırk bir tane çörek otu sayıp koyacaksınız kenara. Bunu önceden de sayabilirsiniz. Koyacaksınız kenara, vakit dar olmasın diye. Özellikle cuma günü e, şeyle sala ile ezan arasında yapmayı düşünenler önceden saysınlar kırk bir tane. Ondan sonra ne yapıyorsunuz? Koyuyorsunuz bir kaba. Oturuyorsunuz.
Bir tane Ayetel Kürsi okuyorsunuz. kırk birinin tamamının üzerine ama bakın hani bir tanesini çekip onu okumayın. Yani bu zaten hani manevi bir şeydir gerçi ama niyetiniz önemli. Bir tane e, okuyorsunuz, çekiyorsunuz. Bir tane okuyorsunuz, çekiyorsunuz. Yani kırk bir taneyi kırk bir çörek otunun üzerine okuyorsunuz. Her birine niyetlenerek okuyorsunuz. Yani o bir taneyi çekmek niyetlenmek zaten. Çektiniz bir tane okudunuz, çektiniz bir tane okudunuz, çektiniz bir tane okudunuz. Sonra bunları böyle küçük bir, buralarda bez yok mu? Peçete gibi, bez gibi bir keseler oluyor ya, küçük çeyrek altın keseleri. Onların içine koyuyorsunuz. Ya da poşete de bağlayabilirsiniz. Üzerinizde taşırsanız kısmetiniz açılır. Her türlü beladan Allah'ın izniyle korunursunuz. Bunun dışında evde kapının üzerine koyabilirsiniz. Yüksek bir yere koyabilirsiniz. E, mutfakta tezgahın aralarına koyabilirsiniz. İş yerinize götürüp çalışma masanızın çekmecesinin bir yerine koyabilirsiniz. Kalemliğin içine koyabilirsiniz. Ticarethanenize, arabanıza. Arabanızda bulundurursanız bakın kaza belalardan muhafaza olursunuz Allah'ın izniyle. Yani faydası çok. Nazara karşı korur, huzursuzluktan korur, rızık konusunda iksirdir, kısmetini açar, şansını açar. Yani o kadar şey var ki. İksir ya, şifa iksiri. Tabi bununla birlikte hele bir de her gün Vakıa suresini bir kere okursanız var ya. Öf. Yani başka hiçbir şey demiyorum. Allah kabul etsin deriz. Rabbim niyetlerinizi, dualarınızı kabul eylesin. Amin. Rabbim bereket versin, hanelerinize huzur versin. Mutluluk hayatınızdan hiçbir zaman eksik olmasın. Amin. Şurada iki tane video daha çıkacak. Onları izleyip onlardan da faydalanabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.